Tekrar görmeye hazır mısın?
<laughs>
Belirli bir zaman sonunda.
Hazırım.
Tamam.
Ay bir dakika da henüz değilim galiba. Hiç hazır hissetmedim şu an.
E'ye basınca ne oldu ya? Ha. Baksana.
<laughs> Allah'ım ya. Minik bir adam kendisi. Kurşun asker.
Şunun tatlılığına bir bakar mısın? Şunu. Bu muydu? Aynen, bunu bir halledelim. Oğlum çok küçük lan. Ufak tefek. Mini mini.
Hmm,
Najun. Cinda. Baharat tüccarı. Tüccar Cinda. Niye var bizim krallığımızda böyle bir adam? Burada bizim önümüzü keseceklerdi sanki.
bilmiyorum.
Bert'ten Raul'u kaybettik. İyi abi. Şimdi bizim amaç neydi? Paramız var. Ayan vay abi. Asker mi alıyorduk? Neredeydik biz? Bir şeyden bir bakalım. Şimdi ne oluyordu? Ha, kuzeye şöyle yaparsak kuzeye biz savaş açmışız.
Unuttun değil mi
Unuttum. Tabi unuttum yani. Neler yaptık, neler ettik. Unuttum tabii ki de.
oyunu?
Yani çok mantıklı değil mi unutmam? Şöyle bu görüntü ne halemdeymiş? Kare sınırı, parlaklığı, performans, düşük müşük. Okey abi. Asker toplayamıyoruz. Çünkü burada Muhittin'in şeyden yukarıdan avatarına bak. Ay. Şimdi asker toplayacağız da toplayacak asker yok. Şimdi şu şehre başkentimiz olacak. Başkentimiz yapacağım tekrar şurayı var ya. Tekrar başkentimiz yapacağım şurayı. Evet, şeyim olmayabilir.
Yaparsın.
Yani Muhittin her şeyi de söylemese bize güzel olabilir aslında da. Şimdi aha turnuva varmış. Hadi bakalım. Arttıralım bir şanımızı, şöhretimizi bir arttıralım. Şimdi Jin de katılıyor. <laughs> Jin katılıyor. Bizim Alp katılıyor. Baksana Alp'e benzemiyor mu şu?
Hı?
Şu Alp'e çok benziyor. Şu karaktere baksana.
Bana senden geç geliyor ya. Hı. Hı.
Uzaktan benziyormuş. Yakından alakası yok. Dur atla abi. Kazanırız mı acaba? Kazanırız lan. Yatırıyorum para. Ha şunları öldürelim. Oklarını alalım şunların. Ha kılıç varmış bende ya. Oğlum öldürecek bizi. Kaç. Kaç Muhittin. Oğlum bu. Neyse şöyle ilerleyek de. Yaymayı bir şey alak. Uzak dur ya. Oğlum yaymayı düşürmedi mi hiçbiri bunların? Hepsinde yay vardı. Ha tamam. O hepsinde yay vardı ya. Muhittin'in bahtsızlığı. Aha kılıç kalkan tamam.
Muhittin garibim ya.
Bize karada ölüm yok artık. Bu kel ne yapıyor lan burada? Arkadan vurayım.
Aa, biz öldürdük, iyi bari. Evet, victory. Yok senin değil, benim de neyse. Katıl abi. Ha, iyi var. Kılıç kalkanı bana verince mesut oluyorum şu an ya. Muhittin'in ses de. Çek kılıcını, çek kılıcını. Bu kazandık değil mi? Ha tamam. Huh. Döveriz diye düşünüyorum ama hadi bakalım. Şu mikrofona çok nefes sesi geliyor bu arada, haberin olsun. Onu bir ayarla.
Hı. Şimdi?
Bir dakika. İmparatorluk piyadesini öldürmem lazım.
Şimdi geliyor mu?
Bir dakika. İmparatorluk piyadesini öldüreyim. Sonra ilgileneceğim. Aha öldürdüm vallahi.
Geliyor mu gelmiyor mu diye <laughs> soruyorum. Bu kadar zor olmamalı.
Hayır. Çok full odaklı oynuyorum. Ben Muhittin olarak balta aldım. İmparatorluk baltası. En sevdiğim baltalardan biri. Yok lan, yalan söylüyorum. Hiç sevmiyorum normalde. Abi sal da gidek ya. Heh. Demirciye gidek mi? Oo Sibu'cim selamlar. Şimdi bu forge morge hikayeleriyle uğraşmayalım.
Hoş
Savaşlara mavaşlara bir şeylere gidelim. Boş ver. Şimdi buradan adam aldık biz. Bak şu.
geldin.
Bu neden böyle yapıyorsun oyun? Pardon abi, seninle konuşmayacağım ama haberin olsun. Asker topla. Ver abi askerleri. Kaleden alamıyoruz. Şu Agalman'a gidelim. Şu deniz yağmacılarını yakalayabilir miyiz acaba ya? Şu Agalman'a bir gidelim ya. Şuradan asker alalım. İki asker iki askerdir. Bizim için iki asker de olsa asker askerdir. Anladın?
Hı.
Yağmacı alalım abi, yağmacı. Dağlı alalım, dağlı. Roma mantığı, anladın mı? Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Anladın? Yemeğimiz var mı? Var, 53 gün yetermiş. Beni Zilal Tak. Bunlarla da savaş şey yapak mı? Biz şeydik değil mi? Arap'tık değil mi? Aşağıdandık biz. Güneydendik. Takasları makasları iyi yapıyorduk da. Kuzeye doğru. Yanaşak lan kuzeye doğru ne olacak? Dovruvuş'ta da.
Öyle bir şey demedim ki ben.
Oo, 360 kişi var lan. <gasps> Allah'ım! Allah'ım! Ben Muhittin. Sen kimsin? <laughs> Her şeye verdiği cevap Muhittin'in ya. Yemin ediyorum şey değil mi? <laughs>
Hmm. O çok iyi o.
Karşıdaki geliyor, savaşmamız lazım. Böyle böyle yaptın sen bize falan filan. Ben Muhittin, sen kimsin <laughs> diye konuya giriyor.
Hmm.
Ben Kadion. Korkarım seni düşmanım olarak görmek zorundayım. Bizi duymuş olabilirsiniz. Bize Eleftoy derler. Babalarımız hırsızlar, kaçakçılar ve baş belalarıydı. Bunu inkar etmiyoruz. Buraya geldik çünkü bizi başka yerde, hiçbir yerde istemediler. Abi ben bir ülke kuracağım. Bak şimdi. <laughs> Eleftionlar. Elefteriyollar. Ben bir ülke kuracağım. Ülkede herkes olacak. Kaçakçısı, hırsızı, baş bela hepsi olacak. Valla ben kuracağım, bilmiyorum.
O ne biçim bir ülke?
Şöyle yapalım. Bize vergi ödenmesi adettendir. Dövüşmek istemiyorsan tabii. Dur. Belki dövüşmek zorunda kalmayız. Diyarlarımız barış yapmalı. Ne istiyorsun? Hiçbir şey vermiyorum. Hiçbir şey de istemiyorlar. Teklif edelim. Tamam. Artık gitmeliyim. Şapalakoğlu. Şapalakoğlu ne zaman bizim soyadımız? Hala Şapalakoğlu, evet. Aha bak ne güzel. Savaş yok, barış var. Ben 300 tane adam toplayınca çat diye gelirim buraya.
Çabuk roleplay yapıyoruz.
Şimdi. Çok güzel. Karışan olmayacak, girişen olmayacak bize. Bu bizim adamlar hala yavaş yalnız ya. Bu arada bizim ekonomimiz şeye dayalı direkt. Aa, Siga. Siga kadın değil miydi lan bu?
Ne kadını?
Adamlı kadın. Konuşmak istedim. Kadın mı ya? Kadın kadın.
Evet, ne var?
Siga kadın, benim ilk karım bu. Diğer oyunda. Diğer hayatta.
Hmm.
Benimle evlenir misin? Aa diyor ki evlenirim de diyor.
Evlenme mi teklif ediyor?
Bir yerlere gel önce diyor. Hacı diyor. Bu mavili altınları çok seviyorum ya. Bunlarla evleneceğim ben. Gidip kırmızılara dalam da öldürsünler. <laughs> Oğlum adın Ragnar ve boyacısın, doğru mu? Vallahi doğru. Bir insanın adı Ragnar olup nasıl boyacı olabilir ya bu arada? Ah, ah.
Senin adın da Muhittin ama imparatorluk kurmayı düşünüyorsun.
Yetim İlmir.
Fazla sorgulama bence.
Ya öyle olur, onu şey yapmamak lazım. Şunlara bir yetişsek ya biz. Oğlum para bitiyor lan. Aa, şunlardan kaçarken şunları kıstırsak ya. Şöyle. Aha. 14 çapulcu iyidir. 14 çapulcuya dalak. Şimdi bizim bir kale male almamız lazım. Önce bir şehir alırsak aslında. Oğlum hadi be. Hadi gözünü seveyim, öldür artık. Hadi lan. Çok yavaşız be. Katır alsak aslında hızlanırız biliyor musun? Katır alınca ordunun moral de düzeliyor niyeyse. Niye hiç bilmiyorum.
Hı.
Buna asker göndersin. Oo, Siga da bak ya Sigacım ya. Canım ya. <laughs> Siga'yla hallederiz biz bu işi. Aa, Siga'dan bir yaralı var ya. Tüh, neyse.
Halledemediler.
Siga'yla halledeceğiz bu işi ya. Ne demek halledemedin? Niye kıskanıyorsun ki oyun karakterini?
<chuckles>
Allah Allah. Ha dur lan. Öyle değildi.
Muhittin'e karışmıyorum ben.
Muhittin'e bir dokunma ya. Siga'yla evlenecek bu. Siga. Çok teşekkür ederim balım. Oyun karakterini kıskanıp beddualar başlar şimdi. Ha öyle değil lan. Öyle değil, öyle değil.
<chuckles>
Yanlış yapıyorum hep. Hı. Omor kale miydi ya? Kaleydi. Roseville. Aha yeşil. Aha ha yok la. Oha, yeşillere dalacaktım. Bir tane kaleleri var diye. İyi ki de dalmamışım. Dalsam bunlar beni kaza oturttururlar mıydı? Evet, oturttururlardı birazcık. Aha. Bak şimdi gidip Siga'ya yardım edem dur. Siga 56 kişiyle 500 kişiye dalmak biraz mantıksızlık olur gibi geliyor ama. Eyvah. Oğlum yeşiller mahvedecek siz, bak geliyorlar Siga. <laughs> Söylemedi deme. Bak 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 bak. Ha kalelerine gidiyor bunlar. Şimdi bizim arayı kimseyle bozmamamız lazım aslında bir taraftan da.
Hı.
Bozacak ama birazdan değil mi? Bir topla ver abi askerlerini. Buradan hiç şey yapamayacağım, kusura bakmayın. Çok az paramız kaldı. Oğlum şunları bir yakalasak var ya. Hadi lan. Hadi oğlum lan. 8 tane denizci, bunlar güçlü ha. Bunları öldürsek müthiş olur. Evet. Asker göndereceğim. Bunlarla savaşmaya gerek yok. Bir askerimiz öldü. Olsun. Gideriz esir satarız. Okçu önemli. Kale male şey yapacağız şimdi, kuşatacağız. O yüzden okçu yapalım. Eşkıyamızı alalım kendimize. Oh, üzümlü keklerimizi alalım. Şimdi aslında bizim şeyle savaşmamız şart da belli bir yerde.
Ne? Üzümlü kek mi?
Üzümlü kek değil miydi o? Şimdi burası da mı kaleydi? Kale burası da. O kale yo değil. Dur değil. Turnuva varmış. Turnuvaya katılsak mı? Namımız yürür. Bence katılalım. Nam çok önemli. Bu diyarda ve bu çağda nam çok önemli. Biz boşuna Muhittin olmadık. Eyvah. Hah, kılıç kalkan. Ya buranın kılıçları kalkanlarını hiç sevmiyorum ya. Bu kim lan? Bu kimci? Oğlum bu nasıl kadın? Şifacıya bak. Şifacıymış bir de. Aha Mimir.
<laughs>
Ha ne oldu? Para yatıralım mı lan? Bütün paramızı yatıralım, ne olacak? Kılıç kalkan veriyorlarsa. Kırmızılar kırmızılar. Uf, hadi bakalım seçilmiş kurt. Al bakalım. Aha. Zaten boyum çok kısa ya. Yukarı doğru kaldırıyorum kalkanı, oluyor. <laughs> Nasılsa bütün darbeler yukarıdan geliyor.
O da iyiymiş.
Aha o ne lan? Kadın zannettim seni. Aha. Maviler bir baş belası çıktılar. Bu ne lan berber dayı?
Al. Adım Amadulf Cesur. Aa! Tamam sakinim.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Sakinim sakinim. Hiç sakin insan görmedin mi? Oğlum bu şifacı çok hiç şifacı gibi değil. Oğlum benden daha kalın lan sesi. Hıh diye ses çıkıyor kadından. Baksana.
Hmm.
Muhittin ne yapıyor? Kolu yetişmiyor. <laughs> Muhittin'i sallıyor da. <laughs> Baksana şuna. Kadının önünde duruyor, balta böyle sallıyor.
<laughs> Şuna bak.
Oo bir daha mı? Hadi lan bahis yatıralım. Bütün paramızı kaybedelim. Biz böyle böyle şey yaptık. Bu ne be? Oğlum bu nasıl şey lan, silah lan? Benim boyum kısa, halledeceğim şimdi ben işi. Ne oldu lan? Ragnarok. Ha? Ha? <laughs> Tamam sakinim. Şuna bak ya. Boynu bükük küheylanı da var arkasında. Ün verdi mi bana? Ticaret. En önemli şey ticaret. Şey, at mat da verecek de. Atları satmayak. At çok değerliymiş burada da ya. Böyle yaparsak. İmparatorluk baltası. İmparatorluk baltası zaten varmış bizim elimizde. Bunu da satabiliriz. Tabii tamam, gerek yok. Şey güzel oluyor ya aslında. Öyle yapabiliriz. Gidip adamlara savaş açıp, bak buralar çok güzel mekanlar ya. Kuzeyden aslında şöyle yapılabilir. Ben ilk oynadığımda oyunu şeyden başlayıp, şu morlardan başlayıp şey yapmıştım. İlk aldığım şey burasıydı. Şu kale. Benim için değeri büyük. <laughs> Benim için değeri büyük yani şu kalelerin, malelerin.
<laughs> Hı.
Fakat çocukları kumara teşvik etmiyorum hiçbir zaman. <laughs> Şimdi gidiyormuş, kumar oynuyormuş. Abi bana bir asker versene ya hazır kaledeyken. Abi. Bana bir asker versin. Bana balık tutmayı öğretme çocuk. Bana balık ver. Öyleydi değil mi o? Tam tersi de olabilir, çok emin değilim.
Şimdi Vidar'a dalsam arkası sağlam al bunları da.
Ne dedi yine ya?
<laughs> 100K boş diyor. <laughs> Harbiden öyle yalnız. Şuraya Flintlock bak. Flintlock çok önemli bir yer. Burada zeytinyağı üretiliyor. Yok lan, üzüm üretiliyormuş. Ürün satın al. Ürün neye satın alıyorsak? Üzüm mü alacağız buradan? Alalım lan, ne olacak üzüm? Kalkan satalım. 9 lira şey yapılacakmış. Al lan. Para ver bize. Her geldiğimiz yerden böyle böyle para toplaya toplaya gidelim. Oho, 50'liklikler. Bak şuradan at alırız ha. Ucuz at varsa alalım şuradan. Adam alalım. 77 çok güzel oldu. Bak böyle çok müthiş oldu. Dur. At vardır kesin burada. 2, 3. Ver abi, katır ver. Ver abi bütün atları. Ver lan bütün şeyleri de ver. 5000 ödeyeceksin diyor. Ben elimdekileri satarım. Bak ceketimi satarım. Anladın mı?
Ne yaparsın? Kumara mı yatırırsın?
Hayır. Ceketimi satarım ama o atları alırım. Paramız biterse de keser yeriz. Alamıyoruz o atları.
Hadi bakayım.
Alamıyoruz. Evet, at alamıyoruz. Bu bizi durdurmalı mı? Hayır. Tüccarın yeterli parası yok mu? Ver geriye. Bir tane daha alayım mı? Tamam ya. Tamam tamam. 11 tane bir kıstıralım şurada. Koş oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum yakalarsın lan. Hadi oğlum lan. Lan hadi lan. Hiç yaralımız yok ya. Yaralımız dahi yok. Şimdi haritaya bir bakalım. Şöyle bir bakalım haritaya. Bizim savaşmamız gereken yer neresi? Maviler, ama mavilerden kadınla evleneceğim ben. Nasıl yapacağız? O zaman